Merhabalar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomda sizlere 15 Temmuz haftasından bahsetmek istiyorum. Günlerdir hepimiz, birçok astrolog arkadaşım da değindiği üzere Uranüs, Mars, Algol'de kavuşum yapıyorlar. Pazartesiden itibaren 15-16 Temmuz etkiler bayağı yüksek olacak ama yaklaşan açılarla birlikte zaten biz bunun etkisi altına girdik. Yaşadığımız olaylar, doğal afetler ya da işte elektrik çarpmaları vesaire olsun. Bunların tamamı buradaki Mars-Uranüs'ün Algol'de kavuşumuyla alakalı. Şimdi Uranüs ani beklenmedik olaylar, elektrik çarpmaları, yıldırım düşmesi, büyük hava değişimleri, rüzgarlar, uçak kazaları, özellikle patlamalar, terör olayları, halkların isyanı ve burada Algol sembolü, algolojiyle de alakalı ağrı, boğaz bölgesiyle alakalı tiroidler, bademcikler, boyun fıtıkları gibi bu tarz konulardaki artış, işte birden aniden ameliyatların, bu tarz boyunla alakalı ameliyatların zuhur etmesi, bunlar da algolün konuları arasında yer alıyor. Zaten Algol biliyorsunuz Medusa, başı kesik Medusa ile alakalı burada. <clears throat> Burada tabii ki de kadınlara, kız çocuklarına daha çok dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle taciz, tecavüz, şiddet ya da cinayetle alakalı konularda daha çok böyle teyakkuzda olmamız gereken de önemli bir haftadayız. Bunlar bayağı bir gündeme gelebilir ki inşallah gelmez. Ama haftaya zaten Ay Akrep Burcu'yla başlayacağımız için krizlere açık bir hafta olabilir. Özellikle ekonomi, finansal konular, piyasalardaki hareketlenmeler, borçlanmalar, krediler, vergiler, ödemelerle ilgili konular bizim bu hafta daha çok gündemimizde olacak anlamına geliyor. Bunlar çok yoğun olabilir. Özellikle dediğim gibi ayın yöneticisi Mars'ın da Uranüs'le kavuşumda olduğunu göz önünde bulundurursak az evvel bahsettiğim Algol'ün etkileri bu hafta bayağı sert esebilir. Dolayısıyla kalabalıklardan, bilmediğimiz yerlerden, güvenmediğimiz kişilerden, zehirlenmelere karşı da aslında bu tuzaklara karşı da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hani eskiden giyotin vardı, başı kesilen insanlar, idamlar vardı ama şimdi günümüze uyarladığımız zaman zehirlenmeler ya da boğulmalar, sudaki boğulma vakalarından tutun da kandırılmalarla alakalı, işte kadına şiddet, cinayet ya da tacizle alakalı vakaların biraz artış göstermesi maalesef görülebilir ve bu Boğa burcunda kavuşuyor Uranüs'le Mars. Demektir ki toprak, vatan, bütünlük ve tabii ki de doğal afetlerle sismik hareketlilik, yanardağ patlamaları da bu hafta etkilerini gösterebilir dünya çapında. Dolayısıyla deprem bazı yerlerde yaşanabilir. Umarım büyük olmaz ki zaten birçok yerde geçen haftadan itibaren etkisi başladı. İşte en son Vancouver'daki 6.4 depremi diye hatırlıyorum. Akabinde de bizim ülkemizde de orta şiddette yaşanabilir.
Evet, İstanbul'la alakalı bir şeyler olur mu? Çünkü Algol boğazları anlatır. İşte Hollanda, işte boğaz geçen yerler, özellikle su kanallarının olduğu yerler, Hollanda bir Algol ülkesidir. Onun dışında İstanbul bir Algol ülkesidir. Zaten İstanbul'un burcu da Boğa burcu. Hani burayla alakalı önemli olaylar inşallah yaşanmaz diye ümit ediyorum. Bizim ruhsal olarak insanlarda öfke patlamaları, tahammülsüzlük, ani sinirlenmeler, çıkışlar, dediğim gibi boğaz, boyunla alakalı problemler, ani ameliyatlar, bunlar yaşanabilir ki zaten uzaklaşan Venüs-Plüto karşıtlığı var. Böyle olunca gerek ilişkilerde gerek parasal konularda manipülasyonlara açık bir pazartesi, salı devam ediyor olacak. Risk almayalım, temkinli ilerleyelim. Daha çok pazartesi böyle etliye sütlüye dokunmadan kendi halimizde rutin işleri yaparak ilerlersek iyi olur. Çünkü bu tarz Uranüsyen kavuşumlarda yeni bir işe başlarsınız, imza atarsınız, karar verirseniz Uranüs sağa solu belli olmayacağı için ve bir de Mars'la kavuşumda olduğu için şu hali hazırda o başlattığınız işler hani yönü belli olmayabilir ya da Marsiyen etkilerle daha böyle uğraştırıcı, kastırıcı olabilir. Dolayısıyla önemli işleri bence pazartesiye almayın derim. Rutinde kalmakta fayda var. Salı günü de Ay Akrep'te devam edecek ama bu sefer Satürn'le üçgen yaparak bizi güne daha böyle sağduyulu ve kararlı bir şekilde başlatacak. Otorite figürlerinin fikrine ve desteklerine başvurabiliriz. Onların yardımlarıyla ilerlemek mümkün gözüküyor. Sabahın ilerleyen saatlerinde ise Ay-Merkür karesi meydana gelerek duygularımızla fikirlerimiz arasında kalmaya sebep verebilir. Burada dolayısıyla tabii ki baş ve migren ağrılarının yanı sıra kibir ve kin gütmek gibi duygulardan da uzak duralım. Çünkü burada Merkür'ün içinde bulunduğu 20 derece Aslan'da kendi kendinin düşmanı diye Own Worst Enemy diye bir sabit yıldız var. Hani kendi kendimizi gaza getirip kendi kendimizin düşmanı olup kendimizi sabote etmeyelim demek istiyorum. Dolayısıyla Salı günü de bu tarz olumsuz ve negatif duygulardan uzak durmakta fayda var. Akşam üzeri Ay Güneş'le dost açısını yapacak. Burada da işler biraz daha tıkırında ilerlemeye başlıyor. Yeter ki pozitifte kalalım. Bir de bizim bu açıyı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü gece yarısından itibaren ayın geleceği 26-27 derece Akrep, pazartesi meydana gelen Mars-Uranüs Algol kavuşumunu tetikleyeceği için burada ani beklenmedik sarsıcı yer hareketleri, doğal afetler, rüzgarlar, elektrik kesintileri, şimşekler, bu tarz gerilimin artması gibi doğa olayları da salı gecesi yaşanabilir. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Sağlık açısından biraz daha sakin kalmaya, serin kanlı olmaya ve bilhassa tansiyon dengesizliklerine de dikkat etmekte fayda var diyebilirim. Geldik çarşambaya. Çarşambadan itibaren enerjiler biraz daha değişmeye başlayacak. Çünkü Ay Yay burcuna geçecek, biraz daha enerjik, hareketli, dinamik hissedeceğiz. İyimser uyanacağız. Sabah saatlerinde de Plüto ile bir sekstil açısı var ayın. Böylece işte spora gitmek, Daha böyle hareketli bir gün planlamak, etkileyici konuşmalar yapmak ve güne erken başlamak daha kolay olacaktır. Çarşamba bence erken kalkalım. Ay Venüs'le de üçgen açıya gidiyor ki böyle olduğu zaman ilişki ve parasal konularda güzel avantajlar elde edebiliriz. Daha istekli olabiliriz. İşte flört etmek, seyahate çıkmak, yatırımlar yapmak, planlamalar açısından tabii ki de Ay Venüs kombinasyonlarında alışveriş, güzellik, estetik, bakım gibi konular da ön plana geleceği için bir kuaför randevunuz, güzellik randevunuz varsa mesela bunu çarşamba gününe alabilirsiniz demek istiyor gökyüzü. Gece yarısına geldiğimizde ise Ay Jüpiter karşıtlığı yaşanacağı için her türlü abartı, büyük söz, oburluk, karbonhidrat, şeker tüketimi gibi büyük sözler de vermemek, büyük konuşmamak da gerekiyor. Çarşamba akşamı da biraz bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Perşembe de Ay Yay burcunda. Perşembe Güneş'le Uranüs arasında bir sekstil açı var. Bu da güzel, beklenmedik sürpriz haberleri beraberinde getirebilir. Yeniliklere böyle esnek olmaya biraz daha böyle açık olabiliriz aslında. Burada Uranüs bakalım iyicil çalışacak mı? Biraz da onu görmeye çalışacağız. Mars'ın Neptün'le sekstil açısı meydana geliyor. Perşembe, Cuma çok etkin olacak. Bu da aslında Mars-Neptün sekstillerinde bağımlılıklardan kurtulmak, ataletli hareket ettiğimiz konularda biraz daha harekete geçmek, daha böyle aktif olmak adına kullanabiliriz ve yaratıcı çalışmalarda o Neptün'ün sağlayabileceği sanatsal çalışmalara aslında yönelilebilir. O açıdan da hiç fena değil. Sadece burada bir de şöyle bir şey var. Cuma günü Merkür'le Kiron arasında bir üçgen açı var ki bu da şifalanmak adına, terapi almak adına, konuşmak, dertleşmek, hem kendi içimizdeki sıkıntıları hem bilinçaltı blokajları ve problemleri bir danışanla, bir terapistle konuşmak adına oldukça Cuma günü de başarılı gözüküyor. Hani derdini anlatmayan derman bulamaz hesabı. Cuma günü biraz içimizi dökmek anlamında kullanırsak hiç de fena olmaz. Bir şifalanma yaşayabiliriz gibi gözüküyor açıkçası. Cumartesi günü Güneş'in bu sefer Mars'ta bir sekstil açısı var. Bu da demektir ki bu hafta ertelediğin, beklettiğin, içinden bir türlü gelmeyen, elinin gitmediği işleri cumartesi rahatlıkla ele alabilirsin. İşte neler yapılması gerekiyorsa Güneş Mars sekstillerinde tabii ki de çaba istiyor. Çaba isteyerek elimizden geldiğince fiziksel işleri bitirebilmek, halletmek, planlı çalışmakla alakalıdır. Mars-Neptün üçgeni Cuma'da devam ediyor olacak. Cumartesi de aynı şekilde. Ve tabii ki de hafta sonu zaten Ay Oğlak'ta seyredeceği için biraz daha sorumluluk sahibi, işimizde, gücümüzde, bütçe yapmak, finansalları takip etmek, işte harcamalarda daha dikkatli olmak ki biliyorsunuz Ay Oğlak Burcu'ndayken alışveriş yapmak, pazarlık etmek daha böyle kolay ve cebimize daha çok para kalabileceği için bence önemli işlerinizi cumartesi pazara getirebilirsiniz diyebilirim. Zaten hafta sonu da Mars İkizler Burcu'na geçecek. Mars İkizler'de biraz çal çene vaziyetleri, Mars ikizlerle baş etmek biraz zordur. Tam böyle geçişi pazar olacak. Yani çok konuşur, çok manipülasyona yatkındır. İnsanı böyle çok iyi manipüle eder, farkında olmaz. Yani Mars'ı özellikle ikizler olanları bilirsiniz. Hem çok konuşurlar hem de onları böyle konuşurken yenmek zordur. Hani bazı burçları kavgada yenmek zordur ya, Mars ikizleri de tartışmada yenmek zordur diyebilirim. Şimdi Mars ikizlerde olunca çeneye kuvvet vaziyetleri olacak. İşte toplantılarda, konuşmalarda, ikna isteyen işlerde Mars ikizler sürecinde daha aktif olacağız. Pazar günü ilaveten Güneş-Neptün üçgeni var ki burada şifalanmak, hayır işlemek, ihtiyacı olanlara yardım eli uzatmak, sokak hayvanlarından tutun da yardıma muhtaç insanlara kadar aslında elimizi uzatabiliriz. Pazar günü dua etmek aynı zamanda çok çok güzel, her zaman güzel ama buradaki Güneş-Neptün üçgenlerinde bilhassa daha da aktif oluyor. Değerlendirmek gerekiyor. Gerçi 22 Temmuz'da biliyorsunuz önümüzdeki pazartesi günü bir Oğlak Burcu'nda Dolunay var. Dolunay'ın etkilerini de biz pazardan hissediyor olacağız. Gerginlik artmaya başlayabilir orada. Birazcık daha böyle nasıl söyleyeyim, pazar günüydü galiba Dolunay, bir saniye yanlış söyledim. Aynen. Pazar günü 21 Temmuz'da ve biz sabah saatlerinden itibaren hafta sonunda aslında bu dolunay enerjisine gireceğimiz için benim buradaki size tavsiyem Güneş-Neptün üçgeniyle dolunay gerçekleşmeden önce özellikle hafta sonu cumartesi pazar o negatif enerjiyi sağaltmak adına gerek yüzmek, suda daha çok vakit geçirmek, su isteyen işleri ele almak ya da burada işte dediğim gibi dua, dilek, niyet, ihtiyacı olan kimselere elini uzatmak adına oldukça destekleyici olur. Dolunay'ın kötücül etkilerini sağaltır da diyebilirim. Bir nevi sadakayı önden vermek gibi de düşünebilirsiniz. 29 derecedeki Oğlak Dolunayı pazar öğleden sonra meydana geldiğinde aslında 29 dereceler, analitik dereceler bitişleri anlattığı için bizim hayatımızda özellikle Oğlak'taki tutulmalardan tutun da 2019-2020'deki gündem her ne ise, nasıl bir gündemimiz başladıysa onlarla alakalı sonuçlanmalar, işte kötü giden bir evliliğin sonuçlanması ya da bir türlü boşanamıyorsunuz artık son noktaya gelinmesi ya da size çok ızdırap veren, mobbing uygulanan bir işten, şirketten artık çıkıp daha iyi bir şirkete girmeniz. Tabii çıkışlar biraz sancılı olur. Önce üzülür insan ama sonra iyi ki de çıkmışım yoksa daha iyi işe geçemeyecektim dedirtebilir. En azından hani orada mobbingin sona ermesi gibi durumları da düşünebiliriz. Oğlak dolunayıyla alakalı detaylı bir video çekeceğim ama aşağı yukarı konular bitişlerle, analitik derece olduğu için yüklerimizden hafiflemekle, yükleri atmakla alakalı. Önce biraz zorlayacak tabii ki çünkü plütonik bir dolunay bu. Plüton etkisiyle, kavuşumuyla biraz değiştirici ve dönüşüme açık bir dolunay olacak.
Ama sonradan baktığımızda, tevekkül ettiğimizde, akışta kaldığımızda ve ilahi plana güvendiğimizde buradaki Güneş-Neptün üçgeni sayesinde her şey olması gerektiği gibi, olması gereken zamanda ve benim hayrıma diyerekten aslında rahatlamaya başlıyor olacağız. Evet, 15 Temmuz haftası dediğim gibi biraz kritik. Haftanın ikinci yarısından itibaren fena değil. Çarşamba haftanın en iyi günü. Önemli iş ve başlangıçları çarşambaya denk getirebiliriz. Güzel gözüküyor. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Hoşça kalın.